Jandarma durumundan şüphelendiği aracı aramak için kapısını açınca gözlerine inanamadı. Çalıntı tarım aleti otomobilin içerisinden çıktı. Niğde, Nevşehir ve Kayseri bağlantı yolunda sürücüsünün şüpheli hareketlerde bulunduğu bir otomobil jandarma ekiplerince durduruldu. Ekipler araç içinde arama yapmak için bagaj kapağını açınca hayrete düşüren görüntüyle karşılaştı. Çalıntı olduğu öğrenilen yaklaşık altı yüz kilogram ağırlığındaki tarım aleti aracın içerisinden çıktı. Bu durum karşısında şaşkınlık yaşayan ekipler şahsı gözaltına aldı. Bu tarım aletinin araç içerisinde nasıl konulduğunda merak konusu oldu. Ayrıca araç içerisinden tarım aletinin yanı sıra üç adet sulama kapağı da çıktı. Başka bir uygulamada ise araçtan Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na ait yaklaşık üç yüz kilogram bağlantı demir yakalandı. Her iki olay ile ilgili soruşturma devam ediyor.